Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Yelek başlamıştık. Hep birlikte başlamıştık. İzleyen, takip eden arkadaşlar bilir arkadaşlar. Şimdi ben sadece bunu büyük bir parçada anlatmıştım. Yani net anlatım olmadığı için küçük bir parçada modeli anlatacağım. Önce lastik modelini anlatacağım. Sonra da şöyle bir model olarak modeli, yıldız modelini anlatacağım arkadaşlar. Yeleğimizden şöyle biraz bilgi vereyim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 model koydum arkadaşlar. 180 ilmekle başlamıştım. Bu şekilde sizler de başlayabilirsiniz, başlamak isteyenler varsa. Evet arkadaşlar, ben şimdi buradan bu arada 3 tane de alize ip yeterli oluyor bir yelek için. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Modelimiz 15 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Şöyle bakın. 15 şuradan, şu kısımdan bakın, şu tersten, yani şu ara modeliyle birlikte şu kısımdan şu kısma kadar 15 ilmekle başlıyor. 15 ve katları diyoruz. 15 artı 15 diye devam ediyor. Eğer ara modeli ekleyecekseniz 7 ilmek daha ekleyebilirsiniz. Ama ara modeli eklemeden direkt bu modeli yaptıktan sonra yani modelden sonra bitireceğiz derseniz de 3 ilmek, 2 ilmek var. Buraya da yine 1 ilmek daha ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. 15 ve katları artı 7 ilmekle başladım ben yeleğimi. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 <coughs> ve 15. İki model üzerinde çalışacağım. 15 ilmek daha ekleyelim. Ara modeli koymayacağım arkadaşlar ben bir tişe. Çünkü modeli anlatacağım için 2 ilmek daha ekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yapımına geçelim. Önce lastiği anlatacağım sizlere. İki sıra, yani iki sıradan da olsa lastiği anlatıp üstüne modeli koyacağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir ilmek ters. Bakın bir düz. Bu şekilde bakın 3 tane ördüm arkadaşlar. Bir düz, bir ters, bir düz. İpim benden yana aldım. Bu 3 ilmeğimi alıyorum. İp ilmeği aradan geçirip 1, 2, 3. 3 ilmeğimi geriye aldım. Direkt birinci sırada başladım modeli uygulamaya arkadaşlar. Bir ters, bir düz, pardon.
Bir düz, bir ters, bir düz. İpimi benden yana aldım. Bakın düz olan, ters olan ve düz olan 3 ilmeği alıyorum. İlmeğimi aradan geçirdim <clears throat> ipimi. Sonrasında ilmeklerimi tekrar sağ şişime aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yine aynı işlemi yapıyorum. 2, 3 ilmek. Bakın <clears throat> tekrar bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Şöyle düz ilmeklerimi alıyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğimi geriye aldım. Sonrasında bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, düz, ters ve düz ilmeğimi alıyorum. İpimi aradan geçirip burada bir tane tersimiz kalıyor arkadaşlar. Çünkü kaydırmalı model olduğu için onu da bir sonraki sırada yapacağız. Ters, düz, ters, düz. Evet arkadaşlar, aynı işlemi yapıyoruz. İpimi aradan geçiriyorum ve ilmeklerimi tekrar sağ şişime alıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Evet arkadaşlar, modelin arka yüzündeyim. Ters, bir düz, pardon, buradaki ilmeğim de ters. Yani bu kenar ilmeğim boşta olduğu için bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yani gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters. Gitmiyorsun bir yere Ebrar. Bir düz, bir ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz arka yüzünde. Şimdi ön yüzüne gelince tekrar modelimizi kaydırarak lastik modelimizi devam edeceğiz arkadaşlar.
Bakın. Şöyle belli oluyor. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam edeceğim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Bakın. Şimdi burada kaydırma yapacağımız için 1, 2, 3 ilmeği boş bırakıyoruz. Sonraki 3 ilmek üzerinde şöyle işlem yapıyoruz arkadaşlar. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yine aynı şekilde şöyle. Bakın. Şöyle bakın. Kaydırdık modelimizi. 2, 3. 3 ilmeği ipimi aradan geçiriyorum. İlmeklerimi tekrar geriye alıyorum arkadaşlar. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Şöyle aradan geçiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bakın. Bu şekilde bakın lastiğimi tamamladım. Arka yüzünde örelim arkadaşlar. <clears throat> Lastik yapımı bu şekilde. Zaten kanalımda diğer videolarda da var arkadaşlar. Lastik yapımı, bağlamalı lastik modeli diye girerseniz yine çıkacaktır. Modelimin arka yüzünde bir ters bir düz, bir ters bir düz olarak sıra sonuna kadar gelelim. Modelin ön yüzünde ise modelimizi kurmaya başlayalım arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Modeli uygulamaya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Lastik modelini uyguladık. Sizler bu şekilde örüp şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra örersiniz arkadaşlar. Çünkü ben 6 sıra ördüm. Tabi tercih meselesi. Dilerseniz daha fazla veya daha da eksik yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi modelimi uygulamaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum.
Buradan şöyle 2 ilmeği beraber düz olarak örüyoruz. Bir artırdım. Burada 2 ilmeği beraber ördük. Bir doladık. Bir düz, iki düz. Şimdi burada 2 ilmek ters örüyorum. Burada arkadaşlar 1, 2 ve 3. 3 ilmeği beraber bakın. Üçünü beraber 1, 2, 3 ilmek çıkardım. Bir düz. Yine 1, 2, 3 ilmeğimi alıyorum. 1 ördüm, artırdım. Tekrar örüyorum. 3 ilmek çıkardım. 2 ilmek ters. 1, 2. 2 ilmeği beraber düz örüyorum. Bir artırdım. Bir düz, 2 düz. Yine burada 2 ilmek ters. 1, 2 ve 3 ilmeği beraber örüyorum. Bir artırdım. Tekrar beraber örüyorum. Bir düz. Yine 1, 2, 3. 3 ilmeği beraber düz olarak ördüm. Bir artırdım. Tekrar örüyorum. 2 ilmek ters. Buradaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğim. Bakın. Modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters bu kenar ilmeğimi ördüm. Bakın. Burada iki tane ters ilmeğim var. Yine bunları ters olarak örüyorum. Pardon, düz olarak örüyorum. 1, 2. Burası modelimizin ara modeli. Burada 3 tane, yani 7 tane ilmeğimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmeği ters ördüm. Bir düz, 2 ilmek düz. Şimdi burası ara modelimiz. Yani şu ajurlu olan modelimiz. 1, 2, 2 tane ters ilmeğimi ikisini beraber ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın. İkisini birlikte ördüm. Bir artırdım. Aldığım ilmek ters. Yanındaki ilmeğim ters. 2 ilmek düz. 7 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2 ilmek düz.
Burada yine ara modelimiz var. Bakın ikisini beraber iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Bir artırdım. Aldığım ilmek, bir önceki sırada aldığım ilmek ters. Yanındaki ilmeğim ters. Kenar ilmeklerim de düz. Bakın. Şimdi modelimizin birinci sırasını tamamladık arkadaşlar. Şimdi ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden <coughs> aldım. 2 ilmek ters. Yani pardon, bir ilmek ters kenarda. Şimdi burası ara modelimizdi bakın. 2 ilmeği beraber ikisini birlikte düz olarak ördüm. Bir artırdım. Bakın bir önceki sırada artırdığım ilmek düz. Yanındaki ilmek düz. 2 ilmek ters. Bakın burada şimdi 7 tane ilmeğimiz vardı. Önce 1 2 ilmek düz. Ortada kalan 1 2 3 ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Artırdım. Tekrar düz örüyorum. 1 2 ilmeğimi de ördüm bakın. Yani bir önceki sırada başlarda üçlü olarak artırma yaptık. Şimdi ortada yaptık. 2 ilmek ters. 2 ilmeği beraber düz örüyorum. Bir artırdım, bir düz. Buradaki ilmeğim de yine düz. 2 ters, 2 düz. Bu ortadaki 3 ilmeğimi 1 örüyorum, artırdım, tekrar örüyorum. Bakın. Kalan 2 ilmeğim düz, 2 ters, kenardaki ilmeklerim düz. Bakın. Şurada bakın yıldız modeli oluşmaya başladı. Burası lastik, burası da yıldız modeli arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda da arka yüzünü tekrar edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir tane tersim vardı. 1 2 ilmek düz. Bakın burada 1 2 3 4 5 6 7 ilmek ters. 2 ilmek düz. Bakın burada 2 ilmeği beraber ters örüyorum. 2 tanesini birlikte. Burası ajur. Bir artırdım. Artırdığım ilmek ters, yanındaki ilmeğim ters. 2 düz, 7 ilmek ters. 2 ilmek düz. 2 ilmeği beraber birlikte ters örüyorum. Bir artırdım. Bir ters, 2 ters. 2 ilmek düz. Bu şekilde bu sıramızı da tamamladık arkadaşlar. Bakın modelimiz şöyle oluşmaya başladı. Gördüğünüz gibi bakın şu kısım. Alt kısmı lastik zaten. Burası da ara model. Bakın ajurlu ara modelimiz. Yani şöyle. Bakın.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.